Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sivri burun terliklerimizin yapımını sizinle paylaşıyorum. Şimdi öncelikle üç tane e, zincir çekiyoruz ve bu üç, üç zincirimizin tam ortasına beş adet e, sık iğne batacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört ve şöyle beş. Şöyle beş. Buradan bir tane halka ile burayı bağlıyoruz ve daha sonra döndüğümüz yerden, yani şurası arka kısmı oluyor. Şu şekilde, yani sivri burunu oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra ise her, her bir deliğimize çift ikili trabzan batacağız. Yani şu şekilde. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, beş, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Buraya çift battığımız zaman sekiz tane, toplamda sekiz tane ikili trabzan batmış olduk. Yani her deliğe çift batmış olduk arkadaşlar. Daha sonra bir tane zincirle bağlıyoruz ve hemen ön sıramıza geçiyoruz. Ve aynı şekilde bu öndeki ilmeğe değil, arkadaki ilmeğe iki adet sık iğne batıyoruz. bir, iki. Yani bu arttırma işlemlerini aslında patiğimizin hem başında hem de sonunda ikişer adet arttırma yapacağız ki patiğimiz birazcık genişleme, genişleme sağlasın ve e, ayağımızın e, kalıbına rahat bir şekilde olabilmesi için. Yani aslında şu şeritleri oluşturmaya başlıyoruz. Evet, örgümüze devam edelim. Daha sonra arkadaki, yani önden almıyoruz da arkadaki e, sırasından sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Tekli örüyoruz. Şu şekilde tekli örüyoruz. Şu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Şu şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, önümüzdeki süsümüz, yani e, terliğin biraz daha iyi görünmesi için bu şekilde süsmüş gibi, yani örnekmiş gibi yapıyoruz. Daha sonra sondaki ilmeğimize de yine önünden değil arka kısmından batarak çift bir şekilde örüyoruz. bir ve iki. Evet. Şimdi sıra sonunda tekrardan bir zincir çekip hemen arka kısmımıza batıyoruz. Burada da tekrardan yine başta ve sonda olmak üzere ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Yani şu şekilde bir, iki. Evet. Şimdi sıra sonuna kadar ikili trabzanla ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Şu şekilde. Şu şekilde devam ediyoruz. Kağıt ip biraz e, kibar bir ip olduğu için çok fazla tarttırmanızı tercih etmiyorum. Çünkü iplerde kopma vesaire olabilir. Biraz elinizi e, sık bırakabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak örelim. Evet arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Buraya tek ikili trabzan batmıştım ve tekrardan buraya bir tane daha ikili trabzan şeklinde batıyorum. bir, iki. Ve buraya da tekrardan e, çift ikili trabzan battım ve tek bir zincir çekip hemen e, diğer kısma geçiyorum. Ve yine aynı şekilde arka kısmına, yani şu ilk, ilk ilmeğimize değil, arkadaki ilmeğe bir, iki, iki tane çift sık iğne batıyoruz ve yine tekrardan sıra sonuna kadar e, tekli sık iğne örüyoruz ve yine sıra sonunda çift bir şekilde batış sağlayacağız. Yani iki, iki tane sık iğne batacağız. Yine ve yine aynı şekilde ikili trabzan sık iğne, ikili trabzan sık iğne, ikili trabzan sık iğne olarak ayak ölçümüze kadar bu şekilde örgümüze devam edeceğiz.